Lahanagiller burada kritik öneme sahip. E, deve dikeni yine doğrudan karaciğeri destekleyici, enginar e, karaciğeri e, yine destekleyici, kritik öneme sahip besinler. Zerdeçal yine e, bu noktada e, önemli. E, hani yapacağımız şey, mesela ben e, eğer karaciğerle ilgili bir problemi olan hastam e, gelirse diyorum ki günlük lahanagillerle ilgili tüketme miktarını iki yüz elli beş yüz miligram arasında, şey beş yüz gram, yarım kiloya kadar yemeye çalış e, lütfen diyorum lahanagilleri. Ama burada sadece e, brokoli gibi düşünmek gere- gerek yok. E, evet, brokoli bunların içinde en kıymetlisi. Ama siz hangilerini yiyebiliyorsanız turp, alabaş, roka, tere, brokoli, karnabahar, lahana, brüksel lahanası, işte kırmızı lahana, her türlüsü. Hani sofrada bunları e, yemenizi yemek e, gerekiyor. Yani en az iki yüz elli gram, mümkünse beş yüz e, grama kadar, yarım kiloya kadar. Hani kış mevsimi sıklıkla bu e, beslenmede çok kolaylıkla konumlandırabiliyoruz. İşte sabah turp yiyoruz, e, roka tere, ama akşam ne bileyim bir e, karnabahar çorbası, bayılırım, çok güzel olur. E, Ondan sonra ya da işte bir brokoli salatası gibi e, şeyler yenilebilir ya da fırında artık karnabaharın falan her bir şeyi yapılıyor, pilavı bile, e, sarması yine lahananın. E, onun dışında e, eğer tabii kış mevsimi değilse, mesela yaz e, mevsiminde maalesef ki bunlara e, şey yapamıyoruz. Sadece roka ve tere var elimizde. Bir de hardal var. O kadar. Hani hardal sosunu beslenmeden şey yapmayın diyorum. Hani hiç de yapamıyorsan o zaman takviye almak zorundayız. Yaz dönemi en azından muhakkak e, desteklemek gerekiyor.